Saç nasıl boyanır?
Saçlarımızı kirli saç olursa daha iyi olur. Çünkü içindeki kendi doğal yağıyla birlikte karıştığı zaman saç boyasının verdiği zararlar biraz daha bence etkisini azaltıyor. Yaptığım işlemlerden boyamı alıyorum. En güzel boya hangisi ise işte en çok doğalını tercih etmeye çalışıyorum. Doğallıktan yanayım çünkü organik olursa daha iyi.
<laughs> Ay konuşamıyorum ben.
Arkadaşın saçını.
İlk saçlarını yukarıdan topladım.
Evet.
Aşağıdan başladım hani saçımı maşa yapar gibi. Aşağılardan ilk dipleri boyadım. Azalttıkça her yerini, sonra şuraları tek tek ayırdım. Boyadım. <laughs> Sonra tamamını aşağı inip taradım. Tamamına boya sürdüm bu şekilde.
Saçı ben kuaföre genelde gidiyorum, boyatıyorum. O şekilde hani evimde falan boyamıyorum öyle.
Ya garip böyle alüminyum folyo gibi bir şeyler takıyorlar böyle. Fırçayla yapıyor, sonra onu kapatıyor, diğer tarafını tekrar yapıyor.
Saçları abuk subuk bir şey hale alıyor. Şöyle garip. Şöyle kuş yuvası gibi.
Evet.
Ondan sonra başka bir şeyle yıkıyorlar. Boyanmış oluyor.
Hiç saçlarımı boyamadım, bilmiyorum.
Boyayı bir kapta karıştırırlar, karışacaksa eğer başka bir renkle. Sonra fırçasıyla saça sürüp sonra onu sarıp bekletirler. Sonra yıkarlar, olmuş olur.
Bilmiyorum.
Evde boyuyorsak eğer genelde hani bütün hepsine boya paylaştırılır, bir süre bekletilir başta, ondan sonra yıkanır ve daha sonra kremleyebilirsiniz istiyorsanız.
Saç nasıl boyanır? Nasıl boyanır? Çok güzel bir soru. Boyayı alırsın. Rengini seçersin. Kızıl mı, sarı mı? İşte ne bileyim esmer tona yakın. Öyle boyarsın yani. Bak saç mı var boyuyor?
Yani kabın içinde ya da aparatları olur. Aparatların içinde kullanırız çalkalayarak ya da fırça yardımıyla karıştırarak. Önce diplerden başlarız, uçlara doğru devam ederiz. Maksimum süresi 45 dakika yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde saçı boyayı saçta bekletiriz. 45 dakika sonra duşumuzu alırız.
Hiç boyatmadığım için bilmiyorum ama spreyle olabilir, kuaför de olabilir.
Saç boyatmasını bilmiyoruz, görmedim.
Yarım saat bir şeyler karıştırıyorlar. Kozmetik ürünlerinden alıyorlar, birbirlerine karıştırıyorlar. Saçlarını sürüyorlar, yarım saat bekletiyorlar. Ondan sonra yıkayıp belli bir zaman, yani birkaç saat sonra renk oluşmaya başlıyor saçlarında.
Marketten boya satın alarak. Evet. Sonra nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir şeyle karıştırıyor musun galiba, öyle bir şeyler var. Fırçası var. Saçına sürüyorsun. Bekletiyorsun belirli bir süre, sonra yıkıyorsun. Öyle yani bildiğim.
Böyle alüminyum folyoya benzer bir şey kafaya <laughs> takılıyor. Onları sürüyorlar. Belli bir süre bekleyince çıkıyor, boyamış halde.
Nasıl benim bilmiyorum. Etrafımda gördüğüm için kuaförlerde boyanıyor. Ondan sonra Bildiğim için çevremizde arkadaşlarımız olduğu için bir tabağa falan koyuyorlar. İçerine sıcak su veya kaynatılmış su karıştırıp saçına vuruyorlar. Böyle yarım saat 45 dakika gibi bir süre içerisinde bekletiyorlar. Ondan sonra yıkıyorlar. Ortaya <laughs> birazdan bir şey çıkıyor ortaya.